Akıllı Nar. Meyve uzay üssünde tüm meyveler her zamanki gibi görevlerini yerine getiriyormuş. Meyve üssünün komutanı Akıllı Nar'mış. Meyveler iri gövdesi, sert kırmızı kabuğu ve sulu taneleriyle Akıllı Nar'a saygı duyuyorlarmış. Bugün meyve uzay üssüne dünyanın dört bir yanından acil çağrılar gelmiş. Mikroplar dünyaya saldırıya geçmiş. Mikroplardan ilk önce çocuklar etkilenmiş. Hastalanıp yatağa düşmüşler. Görevi insanların sağlığını korumak olan komutan Akıllı Nar bu durum karşısında çok endişelenmiş ve hemen meyve ordularını çağırarak "Kahraman meyveler görev başına! Çocukları dünyaya saldıran mikroplardan koruyun!" demiş. Tüm meyveler ışık hızıyla dünyaya inmiş. Meyve ordusunun önünde komutan Akıllı Nar'ın nar tanelerinden oluşan ekibi varmış. Bu ekip hem çok güçlü hem de çok hızlıymış. Mikroplar ne zaman onları görse gizlenecek yer ararmış. Meyve ordusu neredeyse tüm evleri mikroplardan temizlemiş. Temizlenmeyen sadece bir ev kalmış. Bu evde meyve sevmeyen iki kardeş yaşarmış. Meyve yemedikleri için de mikroplar çoğaldıkça çoğalmış. Kardeşler bir türlü iyileşememiş. Meyveler durumu hemen komutan Akıllı Nar'a haber vermiş. Komutan, "Madem kardeşler meyve sevmiyor, biz de onların en sevdiği yiyeceklerin içine saklanırız. Böylece bizi fark edemezler ama vitaminlerimizden faydalanırlar," demiş. Komutan Akıllı Nar bu görevi nar ekibine vermiş. Nar taneleri önce evde taze sıkılmış meyve sularına karışmışlar. Sonra tatlı ve yoğurtların içine gizlenmişler. Bazen de salatanın üstüne yerleşmişler. İki afacan yiyeceklerin tadında değişiklik fark etmiş. Ve bu yeni tadı çok sevmişler. Her gün annelerinin hazırladığı taze meyve sularını lıkır lıkır içmişler.
İki kardeşteki mikroplar nar taneleriyle karşılaşacaklarından habersiz keyif çatıyorlarmış. Nar taneleri birden ortaya çıkmış ve mikroplara saldırmış. Onlar kaçmış, nar taneleri kovalamış. Diğer meyveler de nar tanelerine yardıma gelmiş. Mikroplardan kurtulunca iki kardeş çabucak iyileşmiş. Doktora gitmeden nasıl iyileştiklerini merak etmişler. Çünkü hasta olduklarında hep doktora gidip ilaç almaları gerekirmiş. Komutan AKILLI NAR işin sırrını anlatmaya karar vermiş. Size küçük bir oyun yaptık. Güçlü ve hızlı nar tanelerim sizden gizli yemeklerinizin, içeceklerinizin arasına karıştı. Sonra da diğer meyvelerle birlikte sizi hasta eden mikropları vücudunuzdan kovdu. Böylece hızla iyileştiniz. Sevgili çocuklar, tadımız bazen ekşidir, bazen tatlı. Çekirdeklerimiz vardır, çıkarması zor. Kabuklarımızı soymak da yorucu. Ama unutmayın ki biz meyveler sizi mikroplardan koruyan birçok vitamin ve minerallere sahibiz. Gelişiminiz için bizi ve diğer meyveleri sofranızdan eksik etmeyin. Söz mü? Söz! Diye bağırmış iki kardeş. Komutan Akıllı Nar'ın kim olduğunu ve nereden seslendiğini bilmeden. İyileştikleri ve arkadaşlarıyla oyun oynayacakları için çok mutluymuş ikisi de. O günden sonra meyveler, özellikle de nar, iki kardeşin en sevdiği meyve olmuş.